Ananı avradını lan ne lan?
Kiler çıkmasın derken çıkmasın.
<laughs> Ne lan o?
Ne yapıyorsun burada?
İyiyim ya. Ya yeni ihaleler var. Yeni evler koymuşlar da onlara bakıyorum. Sen ne yapıyorsun?
He, ben de ne yapayım dedim. Çalışalım azıcık.
He ya, bugün bir ihaleden bir ev kapatalım da o ev işi yaptıralım ya. Ya aslında şu ev fena durmuyor ha. Çok kirli de durmuyor. Bahçesi de biraz daha güzel duruyor. Bunlar nazaran biraz daha büyük gibi de bence şu evin ihalesine bir girsek mi?
Hangi?
Şu ev fena değil yani, belediyeye ait bir binanın satışı diyor. Bir de belediyeden ya, biraz daha uyguna kapatırız bence. İçi de fena değil.
Olabilir. Hadi bakayım.
Hmm, bunu alalım alalım abi.
Al bakalım hadi.
Haydi, haydi bakayım, alıyoruz kardeş. Git dedik. Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'nin yeni bölümünden hepinize selamlar. Bugün House Flipper oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir ev aldık. Belediyeye ait bir ev aldık. O evi baştan aşağı restore edeceğiz ve bunun için yanımda Rebel artı Ege var. Ege her ne kadar içine kaçmış olsa da yakın bir zaman sonra gelir.
<laughs>
Bu lavanta mı lan? Yok. Şöyle evin etrafını gezeyim. Abi ev bayağıdır kullanılmıyor herhalde. Böyle şeyler falan var. Bak köstebek yuvaları falan olur. Buranın aslında alırken keşke bahçesini kontrol etseymişiz ha Rebel.
Neden?
Burada havuz yapacak bir alan yok ama güzel bir piknik yapacak alan koyabiliriz aslında şuraya.
Aslında
Şurada bir kamelya atıp ya burada güzel bir barbekü alanı oluşturabiliriz, anladın mı? Ufaktan şuraya da bir bahçe havuzu atarız, süs havuzu. Bence mükemmel olabilir.
olabilir. Bahçeden mi başlayacağız?
Yok şunları bir alayım dedim ya. Ananı avradını lan ne lan?
Kiler çıkmasın derken çıkmasın.
<laughs> Ne lan o?
Köstebek köstebek.
Hay tüylerim diken diken ananı avradını.
<laughs> Hmm.
Ben onları ellemem abi.
İyi misin?
Sen elle onları.
E hadi içeri geçelim bakalım bir de içerisi nasılmış.
Kaşındım ya.
<laughs>
Ay bir de sülük gibi vıç vıç. Ay arkadaşlar şimdi bu evin mimarisine falan da bir ilgilenelim. Hani komple tam anlamıyla bir değiştirelim. Şöyle evi bir gezelim. Ne var ne yok. Yani küçük bir odası var.
Boyaya pek ihtiyacı yok gibi.
Yani evet, şu an bu odanın boyaya hiç ihtiyacı yok. Ufaktan bir temizliğini yapsak bu oda iş görür, anladın mı? Bura ufak bir çocuk odası da olabilir mesela. Şu odaya bakalım.
Hı hı. Kiler gibi bir şey yapabiliriz. iki üç raf.
Bence bence burayı banyo da yapabiliriz ha. Şuraya mesela bir duşakabin atıp şuraya da bir lavabo koyabiliriz. Veya burayı tuvalet de yapabiliriz, anladın mı? Ama şu odayı merak ettim ben.
Bir bakalım diye bunlara.
Şu çıkıntının ne olduğunu merak ettim ben. Oo, bayağı odamız var. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence şu duvarı yıkıp, bak bu duvarı komple yıkıp tek bir hale getirip banyo yapabiliriz orayı.
Ha, burası <laughs> yan odaya da bir gir bakalım orada ne var.
Buraya, bura banyo.
E tamam, banyoyla buraya uzun bir alan yapsak.
Çok büyük bir alan olur o zaman bak.
O zaman bu odayı şeye mi çevirelim diyorsun? Başka bir oda mı yapalım?
Yani şöyle şu yan odaya bakalım.
Bak büyük bir yatak odası oluşturabiliriz bu banyoyla. Burayı aradaki duvarı kırıp büyük bir yatak odası oluşturup şuradaki tuvaletle, hani şurada oluşabilecek banyo var ya, şu küçük alanı, bak şu alanı kırdığımız zaman buraya bir duşakabin atarız. Buraya bir lavabo, W C falan atabiliriz. Çamaşır makinesini de yerleştirdik mi? Burası güzel olur bence. Tam yeterli bir alan.
Tamam, diğer odalara da bir bakalım.
Yani altı metrekare orası, iki burası, toplam sekiz metrekare falan bir yer olur. Anladın mı? Açılır kapı güzel, buraya güzel gider.
Hmm, mutfağı ayrı değil galiba.
Yani şimdi şu kapıya gerek yok bence. Eğer mutfak da burada olacaksa. Şunu mutfağı biraz daha uzatırız dolaplarla falan. Burayı da komple kaldırırsak daha geniş bir oturma odası, yemek alanı gibi bir alanımız oluşur.
Ya da ya da mutfağı mutfağı sol taraf o küçük o alana yapacağız. Ee, aradaki duvarı kırıp
Mutfağı buraya mı? Aa, burada da oda varmış.
hayır.
Neresi? Şu küçük alanı mutfak mı yapalım diyorsun?
Diyorum ki bak şu o duvarı kıralım.
Hı hı.
O kapıyı oradan atalım. Oradan güzel bir saat onu satalım.
Ben bunları da satıyorum ya. Şimdi odanın rengi zaten başlı başına bir çöp, anladın mı?
Hı hı. Yani demek istediğimi anladığını düşünüyorum. Bu tarafı mutfak tarafı yapalım.
Hı hı. Şu duvarı kıralım diyorsun. Burayı mutfak, bu tarafı da komple oturma alanı yapalım kapıdan dolayı.
Evet.
Buradan da zaten bahçeye açılıyor. Gayet güzel. Hani mutfağın da burada olması bahçeye daha hızlı bir yemek iletişimi sağlayacaktır.
Evet.
Bence güzel, mantıklı bir çalışma.
Hı hı.
Şurada ne var? Aa, burada da mini bir banyo. Aa, burada banyo varmış ufaktan bir. Şuraya da la...
Her yerde banyo var. Ben onu anlamadım.
Şimdi aslında şey yapabiliriz bak Rebel. Şimdi bu ne? Çamaşır makinesi mi?
Hmm, eski.
Eski tip çamaşır makinesi. Bence evin değerini düşürür. Satalım. İşte buraya tuvaleti koyup buraya çamaşır makinesini koyarsak buraya başka bir şey koymaya gerek yok. Bir duşakabin yeterli. O zaman bizim burada çok güzel bir alanımız oluşacak. Şu iki oda, anladın mı? altı metrekare. Gerekirse burayla birleştirip bak burada da bir banyo var. Şey, küvetli falan. Şimdi burayı ufak bir banyo yapsak yeterli olur mu sence? Bence yeterli olur.
Bence bu odayı ufak bir şey yapmaktansa çalışma odası gibi bir şey yapıp burayı banyoyu o az önce planladığımız yere yapmamız daha güzel olur gibi geldi bana.
Şurayı mı banyo yapalım yine aynı altı metrekare.
Evet, evet, evet.
Kapı iyiymiş. Bu kapıyı satmaya gerek yok bence.
Ya da şey de yapabiliriz biliyor musun? O ba- az- yan taraftaki küvetli alan var ya.
Hı hı.
Burayı çocuk odası mantığında da yapabiliriz.
Hmm. Olabilir. Birden fazla o da güzel olabilir. Bize değer katar.
Ya burası çocuk odası, e, yatak odası.
Çocuk odası, yatak odası, banyo, banyo.
İlerleyelim. Banyo.
Zaten şurayın kapısını kapatırız. Hani tek bir kapı yeterli olur.
Hı hı, burası da banyo.
Burada da büyük bir odamız var. Aslında burayı yatak odası yapabiliriz direkt.
Burayı burayı yatak odası da yapabiliriz. Bence biz ilk önce ne yapalım biliyor musun?
Salondan başlayalım bence biz.
Tamam, salonu bir kırarak bir başlayalım.
Burayı bir şey yapalım. Temizlik yapmadan önce duvarları kıralım arkadaşlar. Balyoz Onur iş başında. Son rötuşlarını da atalım arkadaşlar duvarın. Şimdi
Bir şey sorabilir miyim? Orayı da mı kırsak?
ya şurayı biz niye sıfırlamıyoruz? Şuradan biraz daha içten alalım. Bu ne kadar saçma bir mimari.
Evet. Ya aslında içten almak yerine bir dakika tam düz almak için de o kenardakileri kırar mısın? Kenar duvarlarını.
Şuraları mı?
Şimdi koridora düz alalım anladın mı? İçeriye değil.
Şurayı. Ha, şurayı kıralım.
Evet.
Ortasından da kırmazsın be. <laughs> Oha, duvar üstüne duvar atmışlar lan.
<laughs> Adı gazozcuysa kırar.
Bu nasıl bir işçilik lan?
Ya kiriş mantığı.
Lan evi kafamıza geçirmeyiz değil mi? Projesine de bakmadık ha.
Yok yok. Ha, geri çık bakayım şimdi.
Şu harfiyat gitsin.
Yok yok kapıya.
Dur harfiyat gitsin de.
Şimdi kapının oradan bak. Bak orada fazla bir duvar daha var, gördün mü?
Şunu mu diyorsun?
Evet, oradan da içeri gir.
Orada kolon var, orası olur mu?
Bence.
Abi ben onu diyorum işte, yani bilen bir adama ihtiyaç var.
<laughs> Olur olur.
Biz böyle haybediye girdik ama.
Ya gir. Güven bana.
Güveneyim mi sana? En son öyle dediğinde ev başımıza geçirdin lan. Kafamıza avizeler düştü.
Hadi lan oradan. Nerede geçirdin?
<laughs> Kayıt var oğlum gazozcunun dünyasında.
Ispatlasınlar.
<laughs> Hayırdır?
Ben mi yaptım onu?
Senin yüzüne gir dedin girdim. Sonra çıkamadık geri. Kafamıza avizeler düştü.
<laughs> Oy. Yavaş yavaş yavaş.
Sakin ol ablacım.
Orayı kıracağım.
Balyoz Onur var burada ya. Sen hayırdır ya.
Tamam. O kapıya düz duvar çekelim.
Lan burada ne var? Oğlum burada bir şey var. Dursana.
Hayır. Bir şey yok.
Hayır ya, orada bir oda görünüyor.
<laughs>
Bak orada orada kapısı bile olmayan bir oda var.
O duvarı da bir kır bakayım ne çıkacak altında.
Ben bunu size ispatlarım oğlum. Ben bunu size ispatlarım lan. Ya hak.
Yatak odasını kırmazsın <laughs> inşallah.
Oğlum yeni bir oda çıktı lan.
Aha, gizli oda.
Kasa var. Gizli oda ve kasa var. Parayı vurduk arkadaşlar. Al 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 al.
Aa.
Bak hanım abla ben kırdım, bura benim. O başta anlaşak.
<laughs> Ya hadi kır.
Bak bak ben buldum bu odayı. <laughs> Baş çıktı la.
İçi boş ya. <laughs>
Yıkıldım. Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa. Ah, boş çıktı. Hakikaten boş mu lan?
Oğlum belediyeden aldık lan burayı. İçi dolu bırakırlar mı onu?
Neyse evde kasa da tutalım da o zaman para eder. Anladın mı hanımım? Bunu bence yatak odasına he, gömeriz bir yere, sen rahat ol.
Kasayı yatak odasına gömeriz. Bir şey diyeceğim. Orada da bir kiriş var.
Nerede ki?
Odaları dümdüz yapalım. Kirişsiz please.
Şurayı ben bir alayım burayı da.
Please. Aslında buraya keşke buradan girmeseydin ya.
Arkadaşlar Rebel gene hiçbir şey beğenmeme modunda bugün. Benim canımı okuyacak.
<laughs> Hayır.
Bak şimdi bu evi yapacağız, bitireceğiz de en sondaki muhabbeti size söyleyeyim mi? Ya şunu şöyle mi yapsaydık şekila ilk video.
<laughs>
Oğlum bana boşuna balyoz onur demiyorlar la. Bak bak bak. Ana. Senden of asıl parayı vurduk. sekiz bin lira.
Sat gitsin.
Yapıştır la. Nedir lan, kadın resim gittiği için üzgünüm dedi. Defol git lan.
Şeyi de satalım lütfen.
Bunu mu?
O petek evet satalım.
Hayır abi. Hayır, oraya petek koyarız ya.
Onu satalım.
Arkadaşlar bu karı beni benden alacak. Bunu da sattım ha. Şimdi şuradan koridoru yeniden vereceğiz abi.
İlk önce kapının yanından bir ilerlemeye başla bakalım.
Buradan mı?
Bir dümdüz olsun. Evet.
İlerleyelim hanım abla. Sana bir şey diyeyim mi? Aslında bunun ön tarafını boyamayıp da arkasını mı boyasak? Böyle çok daha otantik değil mi ya? Aha.
Tek seferde üç duvar örme.
Tamam da.
<laughs>
Nasıl oluyor hocam o? Hocam o nasıl o, o nasıl oluyor hocam ya?
Ne yap?
Tek seferde üç duvarı nasıl öreceğiz lan?
Ne yapıyor?
Tek seferde üç duvar nasıl?
Demliyor. Fark. Tamam gir.
Ya buradan böyle şu, şu kirişten başlıyorum işte, anladın mı? Oğlum nasıl dörtlü duvar örüyoruz ya? Ha, ben buldum.
Nasıl?
Bunu sana söylemeyeceğim. Cebelleş.
Mouse'a sağ tık mı yapıyorsun?
Hayır. Ki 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 ki.
Orta tuşla mı yaptın?
Evet bak.
Modu değiştirmek için kaydır diyor. Güzel.
Tamam.
Çok iyi. <clears throat>
Şimdi buraya bence mutfağı buradan alalım. Bak şuradan şöyle mutfağı alalım. Şimdi arkadaşlar ben evi komple, şu odayı komple genel anlamda bir temizleyeceğim. Ondan sonra videoya devam edelim. Şöyle içeriği de havalandıralım.
Bence o tesisatı da bir satalım.
Bence buraya tesisat satmayalım. Buraya tam şey koymalık. Kalorifer peteği koymalık. Niye satıyoruz ki?
Hayır.
Lan vallahi kalor, Ege kalorifer peteği koymalık değil mi oğlum buraya? Ne koyabilirsin ki?
Tam öyle o.
Hayır. <laughs>
Bak.
Turuncu duvara televizyon da yapıştıracaksın.
Turuncu duvara televizyon yapıştıracağız mı?
Şuraya.
Evet.
Turuncu duvar kalmayacak ki şimdi.
Başka bir renk olacak.
<laughs> Hadi bakayım.
Bu kalsın bence müdürüm.
Bunlar çok eski duruyor ya.
Yani mesaj aldım ben. <laughs> Şu an sökmezsek başımıza bela olacak. Arkadaşlar sizler de gördüğünüz üzere her şey bitti. Oda tertemiz oldu. Şimdi odanın iç dizaynına geçeceğiz. İç dizaynına geçmeden önce boya işlemini halletmemiz gerekiyor. Müdürüm ne renk boya istiyorsun burada? Söyle, konuş.
Şimdi sana bir şey diyeyim mi? Bence mutfak bölümünü kaplama yapalım.
Gri yapsak ve gri ekipmanlar kullansak. Siyah ekipmanları, gri arka planı.
Tamam ama arka planı kaplama şeklinde yapalım bence. Ne diyorsun?
Olabilir, benim için daha iyi olur. Az işçilik.
<laughs>
<laughs> Kaplamalara gelelim abi. Şimdi bakalım.
Renk seçelim beraber.
Beraber dediğine bakmayın, kendi seçecek.
Ama bu tarafla da uyumlu <laughs> olabilecek bir şey seçelim.
Böyle bir şey nasıl olur?
Olur.
Veya bakın. Olur dedi, benim hevesim kaçtı arkadaşlar.
<laughs> Fark et.
<laughs> Şöyle zebra, zebra söyle.
O da güzel olur. Onu beğendim.
Aa, daha koyu renkleri de varmış. Mükemmel. Şimdi bundan iki paket alıyoruz gençler.
Üç alsaydık. <laughs>
Abi çok güzel olacak mutfak yalnız ha.
Değil mi? Bence de desen güzel oldu.
Mutfağımızı önce bir rahat bir şekilde yerleştirelim. Burayı olabildiğince lüks bir ev haline getirip lüks eşyalara bakalım. Buzdolabı koyacağız bence.
Şimdi
Bence çift buzdolabı abi.
kesinlikle çift kapaklı koyalım ama rengin...
Şu.
Hayır. Aa, güzel.
<laughs> Uf.
Direkt alalım. Burası daha şekilsiz.
Buzdolabını şuraya koyalım. Tamam, buzdolabını aldık. Şimdi mutfağa bir oturtalım. Bekle. Ha, önce ekipmanları alalım. Dizaynını hallederiz. Mesela bir kahve makinesi koyacağız buraya.
Tamam. O tezgah üstüne geleceği için ilk önce bence fırınımızı alalım.
Hı hı.
Biraz buzdolabına uyduralım diyecek değil mi?
Olur. Evet. Bu eve çok paramız gidecek arkadaşlar. Bu eve acayip paramız gidecek.
Bu arada onun üstünde ocak var. Gördün mü fırının üstündeki ocak?
Aa evet. Güzel ama. Aa, ışığını aç da var.
Bir tane model var galiba bulaşık makinesinde.
Priz buzdolabı.
Aynen tek bir model varmış. İyi de pahalıymış.
E güzel renkleri de.
Sadece beş binli bu olduk lan üç tane beyaz eşyayı ananı avradını.
Oho, bunlar ne ki gene uygun. <clears throat> Davlumbazımızı alalım.
Dur bakayım. Davlumbazı biraz sonra alacağız. Biraz sonra alacağız. Duvara asacağız diyorum. Ne kazanı lan? Bu ne lan?
Su kazanı mı?
Bilmiyorum ki. Tırvırı. Tamam şimdi mutfağımızı alalım abi.
<laughs>
Koydum bunu buraya. Şimdi bunu buraya koyalım abi. Hem bu taraftan hem bu taraftan geçecek alan bırakalım. Buraya da bir bar taburesi koyarız. Yemek yenecek güzel bir alan olur. <laughs>
Bence bunu duvara sıfırlayalım ya.
Evet, bu vesileyle de ne kadar zevksiz olduğunu gördük.
Ne? Ben mi zevksiz oldum?
Hmm. Bunun altına ne konuyor acaba ya?
Neden? Çöp kovası koyarız.
Baksana. Şimdi şuraya da o zaman bir davlumbaz bırakalım. Hangisini kullanalım?
Ha o, o daha estetik bu arada. Hayır, hayır. Tam buzdolabının sıfırına getirir misin? Heh, evet.
Bura mı?
Bak.
Çok güzel lan.
Üst dolap koyalım mı?
Şimdi üst dolaptan önce hazır elektronikteyken şu kahve makinamızı falan koyalım abi. Şöyle şunu şu şekilde koyacağım buraya.
Evet.
İki taraftan da alınabilsin diye.
Hı hı.
Hatta biraz şöyle şuraya alayım. Niye? Neden? Buraya bir de tost makinesi atalım. Şöyle tost makinesi atalım abi. Onu da böyle koyalım. Aa bu arada şeyi unuttuk. Mikrodalgayı unuttuk bak. Bir tane mikrodalga şart bu eve. Bence olmazsa olmaz bir mikrodalga lazım buraya. Sanırım bir tane var.
Bir tane var herhalde.
Şuraya da bir mikrodalga atayım mı?
Aa, bu arada aksesuara girer misin?
Şöyle güzel.
Bence demlik koyalım.
Hmm.
Aa elma elma kasesini koyalım mı? Evet.
Bence onu buraya koyalım.
Evet işte o yüzden. O mutfak rafı olabilir. Çok da güzel olur ya. Üstümüz boş ya. Ha, yukarıya.
Tam buraya bence.
Biraz daha yukarı oraya. Tamam.
Menzil de iyi.
Onun bir yanındakini de alalım bence. Onu da direkt şeye koyalım. Ee, o fark ettiysen onda şey var. Heh, biraz yukarı. Biraz yukarı almak zorundasın. Sola.
Aynı hiza olsun. Üste dolap atacağım.
Tamam.
Abi şöyle şuraya bir tane bundan. Tamam. Mük bence tamamdır.
Yeterli. Bence
Bence mutfak tamam abi. Mutfağa da başka bir şey atmaya gerek yok. Evet arkadaşlar şu an itibariyle mutfağımızı tam anlamıyla bitirdik. Bir tek avizesi kaldı. Avizelerini de yerleştirdiğimiz zaman avizeleri diyorum. Çünkü buraya en az iki tane avize gidecek arkadaşlar. Tamam bence.
bence de tamam.
Eşit oldu.
Hı,
Gayet güzel abi, mükemmel. Şimdi şu duvar bu rengini ne yapacağız abi? Bu odanın oturma odasının grubunun rengini ne yapacağız? Ondan önce biz oturacak bir şeyler bulmamız lazım abi. Şeffaf bar taburesi. Bu nasıl? Bence güzel be.
güzel.
Buraya, buraya ve buraya. Buraya ve buraya. Mükemmel abi.
Mükemmel.
Bu odanın boyasına karar verelim. Bu odayı ne renge boyayacağız?
Bence mutfakla uyumlu bir renk tonu yakalayabiliriz. Gri'nin tonları olabilir.
Boyalar.
Çelik grisi ya da gümüş grisi.
Çelik grisi, smoke. Bir deneyeyim abi.
Mükemmel.
Abi bu renk oldu bence.
Bence de oldu.
Ben bu rengi hızlı hızlı hemen patır kütür girdiriyorum abi.
Acaba bir şey diyeceğim ya.
Heh.
Ama kızmayacağım. Vallahi kızmayacağım da.
Vallahi kızmayacağım. Arkadaşlar son güncellemeyle şu duvarı da boyamak istedik ve boyadık. O da tam anlamıyla çok güzel oldu bence. Son olarak hızlı bir şekilde buraya uygun bir mobilya takımı ve öncelikle klimamızı falan halledelim abi. Daha sonrasında hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi ben klimayı takacağım. Tamam. Klimamızı da yerleştirdik abi tertemiz. Hemen şuradan ısıtma sistemimizi de halledelim. Buraya olabildiğince büyük petek takacağım abi. Çünkü koca bir odayı ısıtacak. O taraftaki peteği söktük. Bu petek bence buraya yeterli olur. Mutfakta zaten ocak çalışacağı için mutfakta kendini bir nebze ısıtacak abi. Tertemiz bence bu odayı bu çok rahat bir şekilde ısıtır, anladın mı? Şimdi arkadaşlar bunu da tuvalete koyduğumuza göre öncelikle yeri hızlı bir şekilde halledelim. Mutfağa kadar olan kısmı yere halı kaplayalım abi. Halı. Böyle evlerde halı lüks oluyor. Şuraya duvardan duvara halılar neredeydi ya?
Duvarlara girdiğin için bulamıyor olabilir misin?
Olabilir, olabilir. Döşeme.
<chuckles>
Yer kaplamaları ve kalabalıkları.
Siyah da olabilir.
Hmm, bence bu olur abi o zaman.
Hı hı.
Arkadaşlar halı yapmamın sebebinin biri de tek kalorifer koyduğumuz için içerinin ısısı içeride sabit kalsın, anladınız mı? Bence oldu. Mobilya seçelim. İçerisi biraz canlansın. Şöyle bir şey mi?
Şu yeşilin siyahı var mı? Heh, onun siyahı var mı?
Ben var aha böyle.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane koltuk atalım, tamam mı?
Koltuğu biraz daha sola çek. Tam ortalı koy koltuğu.
Diğerine takımı.
Al iki tane bundan, birden fazla.
Buraya mı?
Tam duvara yanaştırmana gerek var mı ya?
Anasını satayım. O da kadar kanepe yapmışlar ya. Bunu da buraya mı?
Kalorifere çok yaklaştırma ama ısıyı keser.
<chuckles> Kesmez kesmez.
Sen
Yerden ısıtmalı bu ev. Ya da iki berjeri sola al, tekliği ortaya al. Olsun bitsin. Tamam mis.
Senden evlenecek olan adamın Allah yardımcısı olsun.
Oldu. Yeterli.
Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Yeter.
Ben benim o adama edeceğim tek duam budur.
Duvara yapıştırman çok saçma. Kapıdan geçen mutfağa nasıl gidecek?
Böyle mi? Böyle mi?
Evet tamam. Diğerini de koy oraya. Bir tane de televizyon ünitesi. Bir televizyon yeterli.
Şimdi arkadaşlar direkt televizyonumuzu duvara asacağız. Abi iyi de büyük ha. Şş. Bence mük. Direkt televizyon duvara abi. Dur abi ben hallediyorum. Arkadaşlar şu andan itibaren kontrolü.
Ya bak ortaya bir tane sehpa koy tamam mı? Bir tane de hatırlıyor musun?
Şu andan Dur, şu andan itibaren kontrolü ben alıyorum ele, tamam mı? Sadece seyredin. Herkes benim kopyamdan uzak dursun. Çık lan, nerede lan o? Arkadaşlar taklitlerimden sakının, tamam mı abi? Şimdi bekle, bekle abi.
Hı hı.
Nerede, nerede, nerede?
Niye raf koyuyorsun oraya?
Şunun altına koyacağım ya.
Ha,
Tamam, başka bir şeye gerek yok oraya. Şimdi bir dakika, hiçbir şey demesen sen sus.
şey diyeyim mi? Demiyorum.
Sen sus.
Allah kahretmesin demiyorum.
<laughs> Sen, sen hakkını çok...
Güzel bir fikir verecektin de neyse.
Sen hakkını yitirdin. Dur, şu saatin medium'unu alıyorsun. Şöyle.
Çok kalabalık oldu.
Şöyle şu, nasıl ya? Çok güzel değil mi şu an Ege?
Mükemmel. Ama üstteki birazcık bozuyor işi ya.
Evet. Saat mi?
Evet işte üstteki saati kenara çek. Ne bileyim.
Bu mu?
Başka bir şey yap.
Çektim. Nereye koyayım bunu?
Ya oraya bir maşallah koysan daha iyi.
<laughs> Tamam, şu duvara koydum. Fes başıma, fes başıma, püskülü ben olayım. Çiçek ne anasını satayım ya. Bence güzel. Hemen şuraya şu muhteşem çiçekten atalım arkadaşlar.
Mükemmelsin.
Bu adam zenginmiş. Bonsai'den çok almış.
Şu yatık kitaplar var ya. Dört tane beş tane. Al ondan da iki tane. Olsun biz.
Sen her olsun bitsin dediğinde başımıza bir iş geliyor, farkında mısın?
<laughs>
Ha, buna hiç dikkat ettin mi? Gerçekten soruyorum yani.
O siyah şey iyiydi ya. O çok iyi gider gibi.
Biraz daha kıvrımlı hatlarıyla biraz daha siyah. Şöyle ortaya da bir mükemmel bir sehpa çaktık. Abi son olarak buraya şöyle çok yakışır bir avize. Çok şık bir avize. Böyle zengin gösterecek bir şey, anladınız mı? Gel abi. Tavan aydınlatması. İn abi, in abi, in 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 in.
En şık ne gösterir biliyor musun? O sağ, en sağdaki.
Şu.
Dur. Adını okuyamadım.
Bence en şık bu gösterir abi. Ben mimar olacağım. Sonra tesisata geliyoruz abi. Tetribattan da gerekli action'ları action'ları sağlıyoruz.
İki tane priz at da var. Sıkıntı yaşanmasın.
Tamam.
Priz.
Bak. Üf. Abi nasıl güzel oldu. Nasıl güzel oldu. Ben yaptım lan. Peki benim şuraya son bir şey yapmam. Son bir şey yapmam buraya. <laughs> Nasıl?
Çok iyi.
Bence güzel. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ege'nin zevksiz, ruhsuz, bitkisel böyle iğrenç ötesi zevkini sattım.
Ay ayıp.
Ha, sen buradan mıydın? Özür dilerim.
Ya.
Şşş.
<laughs> Vay be.
Uf.
<laughs> Renkler güzel oldu ama.
Abi burada adam kesen baron yaşar, anladın mı? Burada normal bir insan yaşamaz. Mafya babası. Ev gerçekten şu an mükemmel oldu abi ya. Abi ev yaptık ya.
Evet.
Aman şu an bu eve ne kadar veriyorlar? Açık artırmaya koy dedik. Bakalım abi şu an eve ne kadar verecekler bu haliyle. Yaklaşık eve otuz bin liralık mobilya almışız arkadaşlar. Şu an net karımız ne olacak ona bakacağız. Evet, dört yüz yirmi bin dokuz yüz otuz.
Oo.
Şu an şu haliyle seksen bir bin dolar verdiler abi. Abi bence bunu bu şekilde satmayalım. Diğer bölümde de odaların tamamını bitirelim. Teklifi reddet abi. Diğer bölümde de öbür odalara geçelim abi. Hepsini bitirdikten sonra evi muhteşem bir şekilde dört dörtlük yapalım. Gerekirse bahçesini falan da yapalım. Muhtemelen bu evin tam anlamıyla bitmesi bir beş altı bölümü bulur gibi geliyor. Bakalım abi kaç yüz bin dolar, belki bir milyona yakın para verirler abi. Bir, bir, bir odayla yüz bin dolar kâra geçtik ya. Sadece şurayla yüz bin dolar kâra geçtik.
Evet.
Daha nereden baksa altı yedi tane odası var evin. Bence
Trilyoner olduk gençler.
Bence biz bu evle köşeyi döndük abi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu bölümde yapmış olduklarımız sadece bir odayı kapsadı ki o kadar uzun sürdü. Şu an bu video bir saat yirmi dakika sürdü arkadaşlar. O kadar uğraştırdı. Oyunun gerçekçilik yönünden muhteşem bir Akıcılığı var. Sarıyor da üstelik. Rebel yine beni ciddi anlamda yordu.
Ya bu sefer çok yormadı.
<laughs> Hiç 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 şirinlik yapma.
Bir tek mutfak dolaplarında birazcık şey yaptık o kadar.
Biraz cicik dedi arkadaşlar, yaklaşık olarak bir saat yirmi dakikalık videonun kırk dakikasını oluşturuyor. Bu arada ben kestiğim için siz buraları atlamış olacaksınız.
Hayır ya.
<laughs>
Bu arada birkaç işe gideriz, biraz para kazanırız, evin devamını öyle yaparız bence. Sırf buraya zaten yirmi bin lira harcamışız ki.
Bence de ne yirmi dokuz otuz bin lira para gitmiş abi buraya. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar, otuz bin lira para gitti. Daha yaklaşık olarak sekiz on tane odamız var. Hiç yoksa bir de doksan yüz bin lira civarında para gider. Ben Rebel'i biraz burada çalıştırmayı planlıyorum. Aa oğlum, aa, aa sakatlandım. Aa, ben çalışamam Rebel, sen çalışırsın artık oğlum. Aa, aa,
Peki.
aa, aa.
<laughs> Ne yapıyor?
Kolum koptu, kolum yok yok, kolumu aldılar götürdüler. Dolaba bir bakayım mı?
Geçmiş olsun.
Bu arada bak fırındaki ayrıntıyı da göstereyim size abi. Çok güzel. Işığını da yak buna. Mükemmel. Arkadaşlar bu ve bunu benzeri videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorum atarak bunları bize gösterebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik.
Sizleri, sizleri seviyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere.
Arkadaşlar Discord'dan da bizlerle iletişime geçmeyi unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarımız açıklama kısmında var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.